Annyeonghaseyo.
Merhaba.
Söyledim. İğrenç.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi benim arkadaşlarımı Kevser arayıp konuşacak. Böyle neredesin sen? Ben yarım saattir seni bekliyorum falan diyecek. Ben konuşamıyorum.
Tamam,
Çünkü beni tanır. Tamam hadi ara.
Arıyorum aşkım.
Eğer uzun konuşabilirse bir kişi hoparlörü al.
Gösterdim yanlışlıkla. Neredesin sen? 2 saattir seni bekliyorum. Sana diyorum, neredesin sen? Oh! <laughs> Niye kapattın? Güneş gitti, iğrenç. Neredesin sen?
Işık ayarlarımız yakıyor.
Engelledi geri. Neredesin sen diyorum, sen bana ne diyorsun? Kapatıyorsun bir de yüzüme. Ayıp değil mi?
Ay.
Sana diyorum. Cevap versene hırto. İntai uşka helai tıkrak mi halari intai. <laughs> How you like that? Da, da, da. Ready for love? <laughs> Pop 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 you want it? Şşt, hırto.
Ne var? Ne var? Ne var?
Seni 2 saattir bekliyorum kapının önünde. Açsana şu kapıyı. Elif sana diyorum. Elif.
Ben evde değilim.
Neredesin? Ay! Bluetooth bağladım. Sesi kapatacağım ama Bluetooth bağladım.
Alo.
Ay.
Alo. Diyorum ki sana 2 saattir seni bekliyorum. Kapının önüne gel. Dün seninle konuşmuştuk, ayarlamıştık her şeyi. Elif sana diyorum.
Ben Bodrum'dayım, tamam mı?
Elif Abdurrezakoğlu. <laughs> Bana cevap ver. Bodrum'da nasıl olabilirsin ya? Sen bana dün yazdın daha.
Ben acilen uçak bileti alıp buraya gelmek zorunda kaldım, tamam mı?
Bodrum katta mısın? Bir soru sordum. Salak mısın?
Oğlum diyorum ki Bodrum'dayım. Teyzemlere geldim. Tamam mı?
Bana ne?
Amcamın çocuğu ölmüş.
Allah rahmet eylesin. <laughs> Sen de... Bir dakika. Sesi kapatıyorum da arada. Çok Allah rahmet eylesin. Senin iPhone 11'ın var mı?
Senin iPhone 11'ın <coughs> var mı? Diyorum ki ya kanka sus, sesi kapatmak zorunda kalıyorum senin yüzünden. iPhone 11'ın var mı?
Benim iPhone 11'ım yok, senin var mı?
Tabii ki de var kızım. Sen ne sandın? Benim iPhone Ayfer'im var. Orada halı...
Kardelen ne diyorsun arkadan ya? Belası.
Hayır ya.
Kanka anladı artık.
Kimi arayacağız?
Al Pelin. Pelin özür dileriz. Al.
Hangisi, hiç sevmem mi?
Hayır, hiç sevmem başka bir kuzenim. Pelin.
Pelin.
<laughs> Yalnız hiç sevmem diye kaydetmem ayrı bir ikonik.
Ben nasıl gülmeyeceğim?
Gülme kanka bak.
Bir dakika. Açar mı bu? Geceler yana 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 rahat uyku.
Yana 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 rahat uyku.
Bok burnum böyle olsa çok güzel olurmuş.
Alo.
Neredesin sen?
Hı?
2 saattir seni bekliyorum kapının önünde, insene.
Tanımıyorum.
Dur. Kapat.
Tanımıyorum. Kanka çok komik olay.
İsmini söylemem gerekiyordu. Yanlış numarayı aramışım gibi oldu.
Düşünsene bir de engelliyormuş beni.
Arkamda dur, arkamda dur. Yüzün gözükmüyor.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
<laughs> İyi sen. Pelin, beni delirtmek mi istiyorsun? Ağaç oldum, insene.
Kanka
<laughs> Sıfır ciddiyet peki.
benim hiçbir WhatsApp'ımda hiçbir şey yazmıyor. Bu da zaten ne?
Merhaba, ben WhatsApp kullanmıyorum.
<laughs> Bu kullanıcı isminin ne olduğunu ben bilmiyorum. Unuttum. Jenny filandır yani, çok da takmıyorum. <laughs> Peki senin
Alo.
Ağaç oldum kapıda. İner misin artık?
Tanımıyorum diyorum.
Nasıl tanımıyorsun? Pelin, şaka mı yapıyorsun?
Yapmadım.
Can.
Parlaştım şu an.
Cafer ama ne diyeceğim?
Kanka niye Cafer diyorsun? Salak mısın? Gülme krizi tuttu. Ne yapıyorsun canım? Neyse kapatıyorum. Numaramı kaydettim. Bay bay. Bir de tanımıyormuş. Zor olur.
Şey diyeceğim. Bizim ışığımız gitti arkadaşlar. Bay bay. Yeni video isterseniz böyle bir şey koyalım.
Esas
Abone olun.
Pelin, I'm sorry not sorry.
Like atın.
Aa, ışık geldi, çok güzel.
Nur indi be. Ya zaten ses kaydını videoda kaydettiğimiz için onu dinletmemiz gerekmiyor.
Belki ses çıkmamıştır diye dinledim.